Öncelikle arkadaşlar ne diyoruz? Eşleme, replikasyon adı dediğimiz, bak replikasyon çatalı dediğimiz orijinlerden başlar. Replikasyon çatalı. Geleceğim ona. Yine arkadaşlar ökaryot canlılarda 170 santim gibi uzun bir DNA düşünüyor olursanız bir tane replikasyon orijini çatalı olsa yetmeyeceği için bizde birden fazla replikasyon çatalı vardır. Ama prokaryot canlılarda bakteriler, bakın mesela sadece 1500 nükleotit içeren bir DNA'sı olduğu için bu adamın arkadaşlar ne yapıyor? Bir tane replikasyon çatalı yetiyor abi. Ama bizde abi 170 santim yaklaşık 3 milyar nükleotitten bahsediyoruz. O zaman ne yapıyor? Birden fazla çatal olsun ki yalan işler ne yapsın, hızlı bitsin. Prokaryot canlılarda arkadaşlar, prokaryot canlılarda bakın bir tane halkasal DNA bakın gördüğünüz gibi. Bakın şurası replikasyon arkadaşlar çatalımız. Bakın buradan arkadaşlar bakın ne yapıyor? Ayrılıyor. Ne yapıyor? Yeni arkadaşlar bakın yeni zincir sentezi bakın başlıyor. Bakın şurada gördüğünüz gibi. Aşağı doğru arkadaşlar gidiyor bu eşlemede. En son arkadaşlar bakın şu komple bakın yeni zincir olmuş oluyor. Şunlar arkadaşlar eski zincirlerimiz aynı zamanda ve koptuğu zaman ne oluyor gençler? İki tane yeni DNA oluşuyor. Bakın yandaki de mikroskopik görüntüsü. Bakın replikasyon çatalımız şu kısım. Buradan arkadaşlar ondan sonra bakın şu DNA'mızın arkadaşlar hakeza bir zinciri. Şurada arkadaşlar DNA'mızın arkadaşlar bakın başka bir zinciri. Bakın ne yapacak adam burada arkadaşlar DNA işlemesini yapmaya başlayacak. En son bitirdiği zaman da iki tane ne yapacak abi? DNA alacak. Tamam, çok güzel adamlar çekmişler arkadaşlar. Peki. Geldik arkadaşlar bizdekine. Abi, bizdeki meselesi. Prokaryotlarda replikasyon çok büyük böyle farklar göstermiyor abi. Ne? Tek birkaç farklılık var. Onun arasında fazla bir farklılığımız yok. Ökaryotlarda ama olay biraz daha nedir abi? Kompleks bir yapıya sahiptir. Bakın nasıl oluyor bu iş? Öncelikle arkadaşlar bilinmeli ki DNA eşlenmesi, bakın abi DNA eşlenmesi semi konservatif yani yarı korunmuş. Ne demek istiyoruz? Yani bir eski zincir kalıptır. Onu baz alarak yeni zincir sentezleniyor. Tamam. Ayrıca yeni zincir sentezi, bakın bu da çok önemli. Daima 5 üstü 3 üstünde gerçekleşirken kalıp zincirinin okunma yönü 3 üstü 5 üstü yönünde gerçekleşir. Hocam ne dediniz? Hemen ne yapayım size arkadaşlar, ben bunu bir görselleştireyim zaten. Arkadaşlar bakın bu bizim DNA'mız. Bakın burası 5 üstü, 3 üstü abi, tamam. Yine arkadaşlar bakın burası 3 üstü, şurası arkadaşlar 5 üstü diye geçiyor. Şöyle.
Bizim arkadaşlar bakın bir daha çizeyim abi. Şurası arkadaşlar DNA'mız. Bak DNA'mız abi. Şurası 5 üstü uç. Şurası 3 üstü uç. Arkadaşlar burası arkadaşlar 5 üstü. Şurası da abi 3 üstü. Şimdi bakın arkadaşlar. Yeni sentez nasıl olacakmış? Daima 5 üstü 3 üstü yönünde olacak. Peki benim abi kalıba okumuş okuyacağım DNA nasıl? Şimdi o da 3 üstü 5 üstü yönünde. Bakın şurası 3 üstü 5 üstü. Bakın bunlar eski zincirler bakın. Eski. Bak abi yaz. Bak bu da abi eski. Tamam. Kimse burada ne olsun mesela? Bakın şöyle birkaç tane göstereyim. Karbon pasakı çizim, adenin, timin, guanin, sitozin. Arkadaşlar DNA polimeraz enzimi eşleme yaparken gençler buradan başlamıyor. Bakın buradan başlamıyor. Şuradan başlıyor. Bakın buradan başlıyor. Çünkü okunma yönü bakın bu kalıp zincir okunma yönü 3 üstü 5 üstü. Sentez yönü 5 üstü 3 üstü. Çünkü bittiği zaman arkadaşlar şunun ikisi bir DNA olacak şurası. Adenin karşısında bakın timin. 3 üstüye bakın burasına bakın ne oluyor? Bak 5 üstü. Timinin karşısında bakın ne yapıyor adam? Adenin getiriyor. Fosfodiester bağları kuruyor adam da. Guanin karşısında bakın sitozin geliyor arkadaşlar. Fosfodiester bağı kuruyor adama da. Sitozin karşısına guanin geliyor. Bittiğinde 3 üstü oluyor. Okuduğum zincir 3 üstü 5 üstü yönünde okuyorum. Sentezimi 5 üstü 3 üstü yönünde yapıyorum. Bakın ne oldu şimdi burası bir yeni bir DNA olmuş. O zaman burası da abi aynı. Bak 3 üstüye bak. Onun da bakın sentezi bak bu tarafa doğru olacak arkadaşlar. Bak bununki bu tarafa doğru oldu. Gördünüz mü? Ama bu yeni zincir bu tarafa doğru olacak. İşte biz de bunları konuşacağız şimdi arkadaşlar. DNA helikaz enzimimiz ne yapıyordu abi? DNA helikaz enzimimizin yaptığı şey zayıf hidrojen bağlarını kırmak, iki zinciri birbirinden ayırmak ve ne yapıyor abi? DNA'mız bakın G şeklinde oluyor arkadaşlar. Tamam. DNA polimerazımız ne yapıyor? Alın çizdiğim gibi 5 üstü 3 yönü ilerleyerek yeni zincir sentezi yapmaya başlıyor. Fakat bu olay helikazın açma yönüne doğru oluyorsa kesintisiz gerçekleşiyordur. Ama helikazın açma yönüne zıttına doğru oluyorsa o zaman da arkadaşlar kesikli olarak gerçekleşiyor. Biz bunlara Okazaki parçaları diyoruz. Japon bir doktorumuzun adı arkadaşlar. O bulmuş bunu. Ve her parça 200 göz içeriyor. En son bunlar ne yapıyor? Ligaz birleşiyor. Hocam ne anlattınız? Doğru söylüyorsun. Hemen görsele geçelim ki daha iyi anlaşılır. Şimdi arkadaşlar
Hocam bir şey diyeceğim ya. Mikrofonunuz takılı mı?
efendim
Mikrofonunuz takılı mı?
yok takılı değil. Unuttum ben onu.
Ses boğuk geliyor da.
Yapma ya. Sen kimsin?
Hatice ben hocam Demir.
Oo demirim. Demir demiri keser diyorsun yani. Şimdi sesin nasıl geliyor?
Evet hocam şu an iyi.
Bir tek kaçımız sayılmazsın. Şimdi şekle geçeceğim. Orada çok iyi anlat. Tamam bekle sen dinle. Aferin kız sesin geldi nihayet. Başka kim var?
Ben varım hocam.
Oğlum Kerim sen misin lan?
Evet hocam.
Allah'ına kurban senin. Arkadaşlar bakın ne dedim ben size? Ökaryot canlılarda. Arkadaşlar ben hiç bunu takmayı unuttum ya. Bir ders ben böyle ders anlattım az önce. Neyse oldu bir kere haydi. Arkadaşlar bizim DNA'mız 170 santim. Bakın çok uzun. Bakın ne dedim ben size abi? Birden fazla bakın replikasyon çatalımız var. Gördünüz mü? Bakın bunlar dıştakiler eski zincir. Bak içtekilerse yeni zincir. Bir. İkinci çatalımız arkadaşlar. Üçüncü çatalımız derken DNA işlenmesi bizde çok hızlı oluyor. Aslında bir şey söylemek istiyorum. Bakterilerde DNA küçük olduğu için saniyede 500 nükleotit getiriyormuş o zaman. Bakın bir saniyede 500 tane getiriyor adam. DNA polimeraz. Düşün. Bizde uzun bir arkadaşlar zincir var. Daha kompleks bir yapıya sahibiz ve bizimki hakikaten de RNA primerler falan da var. Onları işte üniversitede görürsünüz. Bu arada arkadaşlar bizde ise saniyede 50 nükleotit geliyormuş. Yani bakteri bize göre 10 kat daha hızlı ne yapıyor? DNA işlenmesini yapıyor arkadaşlar. Tamam mı? Geldik şuna. Ben size ne dedim arkadaşlar? Bakın şuradan itibaren çizmeye başlıyorum. Bak şu şekilde arkadaşlar çizeceğim size. Bakın bu bizim DNA'mız arkadaşlar. Bu bizim DNA'mız. Bakın abi bu bizim DNA'mız arkadaşlar. Normalde böyle değil mi DNA'mız? Bizim abi bakın helikaz enzimi geldiğinde arkadaşlar DNA'mızı ne yapıyor? Bakın zayıf hidrojen bağlarını kırdığı için bakın DNA'mız ne yapıyor abi? Y şeklinde bakın açılıyor. Şöyle olduğu gibi arkadaşlar. Tamam. Açıldı. Burada bakın ne yapıyor? Zayıf hidrojen bağlarımızı helikaz kırıyor. Bakın şunları açılıyor. O zaman bakın şu helikaz enzimi olsun. Tamam. Bakın şu 5 üssü. Bakın şurası 3 üssü. Şurası arkadaşlar ondan sonra 5 üssü. Şurası 3 üssü. Ben size ne demiştim abi? Okunma yönü daima 3 üssü 5 üssü yönünde ama sentezimiz 5 üstü 3 üstü yönünde. Yani şunu demeye çalışıyorum. Mesela bu şu zincir bak. Bu eski zincir bak. Yaz abi şuraya. Eski zincirimiz bu. Bunu mu okuyacağız? Evet. Nereden başlıyoruz bunu okumaya? 3 üstü yönünden başlıyoruz. Ne tarafa doğru gidiyoruz? 5 üstüye. Peki ben bunun karşısında arkadaşlar DNA sentezi yapmayacak mıyım? Evet. Bunu ne yapıyorum abi bakın. Kesintisiz yapıyorum arkadaşlar. Helikaz açtıkça nükleotit koyuyorum ve yeni zincirin sentezini bakın 5 üstü 3 üstü yönünde yapıyorum. İşte arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bakın şurası arkadaşlar bakın bizim DNA'mızın arkadaşlar eski zincirleridir. Şöyle arkadaşlar göstermiş olalım size. Ve burada arkadaşlar bakın helikaz enzimimiz bakın şurada helikaz enzimimiz açtıkça abi adam ne yapıyor? Ucuna nükleotit eklemesi yapıyor. Bakın buradaki kesintisiz devam ediyor arkadaşlar. Bakın dikkat edin kalıp zinciri bak 3 üstü 5 üstü. Bakın yeni zincirimizin sentezi 5 üstü 3 üstü yönünde. Helikaz açıyor, nükleotit koyuyor. Bu açıyor, nükleotit koyuyor arkadaşlar. Bu kesintisiz devam ediyor. Fakat bak diğerinin arkadaşlar bakın kalıp zinciri bakın burası 3 üstü. Bak bu. Ve o zaman benim yeni sentezim arkadaşlar 5 üstü 3 yönünde yapmam lazım. Yani burada yapmam lazım. Bakın buradan itibaren yapmam lazım arkadaşlar. Helikaz açacak. Ben onun zıttını yapıyorum arkadaşlar. Burada yaparken de Nasıl yapıyorum? 200 nükleotit getirerek yapıyorum arkadaşlar. Yani helikaz açıyor. DNA polimeraz 200 tane nükleotit getiriyor. Ve ne yapıyor? Helikazın zıt yönünde arkadaşlar yaptığı için 200-200 yani kesikli olmuş oluyor bu. Kesintili olmuş oluyor arkadaşlar. Sonrasında bakın bunları da kim birleştiriyor? DNA ligaz birleştiriyor. Ligazın arkadaşlar birleştirilmesiyle birlikte ne oluyor? DNA eşlenmesi bitiyor. Bakın bir de bunu ben size şurada göstereyim abi. Bir dakika. Şurada daha iyi anlayacaksınız şimdi. Bakın burada. Bakın burada DNA'mız arkadaşlar yukarıdan bakalım arkadaşlar. DNA'mız bakın helikazda bakın yavaş yavaş açılıyor bakın. Gördünüz mü? Açılıyor bakın DNA'mız yavaş yavaş. Bakın yine bakın 500 300 diyor gördünüz mü arkadaşlar? Okunma bakın zincir bak 300 ise demek ki bak o sentez bak bunun sentezi bak buradan başlayacak. Çünkü helikaz açtıkça ben ne yapacağım? 500 300'ünü de yapacağım. Bu arkadaşlar şu gördüğünüz bak biliyorsunuz bak bu kesintili olmuş oluyor. Helikaz bakın biraz daha açıyor. Bak o zıttı yönünde. Helikaz bu tarafa doğru açıyor. O sentezi bu tarafa doğru yapıyor. Ne yapıyor? Kesik kesik yapıyor. Peki bu nasıl abi? Bak buradaki ise helikaz açıyor, direkt ucuna koyuyor abi. O açı ucuna koyuyor, açı ucuna koyuyor, açı ucuna koyuyor. Bu kesintisiz devam ediyor arkadaşlar. Bu kesintisiz. Ama bu ne abi? Kesintili. Zaten bakın bu leading strand kesintisiz anlamında arkadaşlar. Lagging strandsa kesintili abi zincir anlamına geliyormuş. Bakın ne yapıyor adam? Helikaz bitirmek üzereyken, bakın bitirmek üzereyken, bakın yine burası kesintisiz devam ediyor. Helikaz açtıkça bu tarafa doğru abi sentez olduğu için burası kesintili devam ediyor. En son bittiğinde ne oluyor abi? En son bittiğinde bakın şu eski zincirim olsun. Bakın bu kesikler birleştiriliyor arkadaşlar. Birleştiriliyor, birleştiriliyor, birleştiriliyor. Bakın yeni zincir olmuş oluyor. Ve bakın 5 üstü, bakın 3 üstü olmuş oluyor. Yine arkadaşlar 3 üstü, 5 üstü. Bakın okunan bu zaten. Yine arkadaşlar bakın buradaysa bakın bu kalıp 3 üstü 5 üstü arkadaşlar. 3 üstü 5 üstü. Buradaysa bakın yeni sentezimiz arkadaşlar neyse 5 üstü 3 üstü yönünde olup işi ne yapıyoruz? 2 tane DNA olarak bitiriyoruz arkadaşlar. Anlaştık mı? Buraya kadar anlaşılmayan bir durum var mı? Hatice Demir senden başlayak.
Sıkıntı yok hocam.
Kerim var mı problem?
Yok hocam.
İnşallah. Hadi bakalım. Pekala arkadaşlar. Şimdi DNA'da yaptığımız işlemi nasıl abi? Bakın şurası eski. Hani daha doğrusu arkadaşlar bakın şu mesela eski zincirimiz, tamam mı? Bakın şu yeni, yani bir eski bir yeni, biz buna semi konservatif yani yarı konum diyoruz. Yarısı eski yarısı yeni arkadaşlar. Peki gerçekten de DNA'da eşleme bu şekilde mi? Yani yarı konumlu mu? Hemen onu konuşalım. Arkadaşlar bir tane bilim adamı, iki tane bilim adamı var. Matthäus arkadaşlar, Meselson arkadaşlar, Franklin Stahl diye geçiyor. Bunlar DNA'nın abi yarı korunumlu eşlendiğini ispatlamışlar. Şöyle oluyor arkadaşlar. Hani biz diyorduk ki DNA'da azot organik baz var diyorduk. Bakın azotumuz proton sayısı 7, nötron sayısı 7, kütle numarası 14 ise bu hafif azotlu arkadaşlar. Bu neymiş? Hafif azotlu olmuş oluyor.
Ama arkadaşlar ben buna nötron bombardımanı yaparsam proton 7, nötron 8 olmuş oluyor. Kütle numarası 15 oluyor. Bu ne oluyor abi? Ağır oluyor. İşte adam arkadaşlar E. coli bakterisinin bulunmuş olduğu ortama hem 14'lü yani hafif azotlu nükleotitler koyuyor hem de 15'li yani ağır azotlu abi nükleotitler kullanıyor. Peki ne elde ediyor bu adam? Gelelim onlara arkadaşlar. Ne elde ediyor onu konuşalım sizinle. Burada arkadaşlar bu iki tane bilim adamımız gençler. Baktığımız zaman gene arkadaşlar bakın eğer ki bir DNA'da bakın bir DNA için konuşuyorum arkadaşlar. Tüm nükleotitlerin arkadaşlar, tüm nükleotitlerin azotları 14 ise biz bunu arkadaşlar hafif azotlu DNA diyoruz. Bu hafif. Ama bir zinciri 14. Artık neyleri yazmıyorum arkadaşlar. Bir zinciri 15 ise bakın biri hafif, biri ağır olmuş olduğu biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Melez diyoruz. Bakın ben bunu kafada kalsın diye bakın şöyle yaptım. 14, 14, 28. Tamam, toplam ağırlık için konuşuyorum. 14, 15 toplam ne yapıyor abi? 29 yapıyor. Yine bakın DNA'mızın her zinciri arkadaşlar 15, 15 olsa toplam ne yapıyor abi? Bak bu ağır zaten. Toplam ne yapıyor abi? 30 yapıyor. O zaman bakın santrifüj tüpüne koyduğumuz zaman hafifler yukarıda, melezler ortada, ağırlar nerede abi? Aşağıda oluyor. İşte ne yapmış abi adamlar da bunu yapmışlar. Ama tersten yapmışlar. Şöyle yapmışlar adamlar. Demişler ki kütle numarası arkadaşlar bakın 15, 10 ağır azotlu DNA'larımız var diyor. Ama ortamdaki bakın nükleotitlerimiz 14'tü diyor adam. Bir kere işlem yaptığımız zaman, bakın şu 15, bakın 15. Ama bunun abi karşısına abi gelen kim oluyor abi? 14 oluyor. Bakın ne oldu? Melez oluyor bak mesela. Bak burada olduğu gibi arkadaşlar. Diğer arka zincirde mesela açalım sizinle. 15'ti. Ama bak ortamdaki abi görevi tamamı 14'tü. Karşısına abi bak yine geldi. 14'ler geldi. Bakın başlangıç DNA'mız 15 15 olup 30 yani alttayken 14'lü ortamda arkadaşlar 14'lü ortamda eşlediğimiz zaman bir eşlemede toplamda kütle numarası bakın 29 olan arkadaşlar bakteri elde ediyoruz. Onları santrifüj ettiğimizde onları ortada görmeye başlıyoruz arkadaşlar. Ortada görüyoruz o adamları. Demek ki diyoruz bak en alttan neye geldi bu adam? Ortaya geldi. Ağır azotluyken biri ağır biri hafif olmuş oldu ve yukarı çıktı arkadaşlar santrifüj tüpünde. Yine arkadaşlar yine 14'lü ortamda bir daha eşlersek, 15'in karşısına bakın ne geliyor abi? 15'in karşısına 14 geliyor. Tamam bu melez. Şurada yani. Bak yine arkadaşlar 15'in karşısına 14 geldiği için bu da melez. Bakın bu da burada. Ama şimdi benim burada 14 zincirim vardı. Bakın şu 14 zincirim de arkadaşlar benim. Bunun karşısına 14 geldi. Bak toplam 28 o hafif. Bak o işte yukarıda arkadaşlar gördünüz mü? Yine arkadaşlar bakın bir 14 zincirim daha vardı. Bunun da abi karşısına 14 zincirim geldi. O da ne yaptı abi yine yukarıda. Başlangıçta dipteydik.
14 ortamda eşleme yaptığımız zaman 2 DNA'mız oldu. Fakat 1 14, 1 15 olduğu için 29 oldu. Yukarı çıktık. Biraz daha hafifleşmiş olduk. Santrifüj tüpünde arkadaşlar. Molekül ağırlığına göre ölçüyoruz biz bu DNA'larımızı. Yine arkadaşlar 15'lerin karşısına 14 geliyor. Tamam burada. Ama 2 tane 14 olduğu zaman bak daha yukarı çıkıyor. İşte adamlar ne yapmışlar? Santrifüj tüpündeki bu arkadaşlar ondan sonra nükleotitlerin ağırlığına bağlı dizilişini bir daha mükemmel adamla fotoğraf çekmişler. Şeyde var, internette arkadaşlar görebilirsiniz, adamlar onları çekmişler. Ve DNA'da bir eski zincir, bir yeni zincir sentezi yaparaktan semi konservatif dediğimiz yarı korunumlu eşleme olduğunu adamlar ispatlamış arkadaşlar. Anlaştık mı? Bir problem var mı buraya kadar? Yok. Hadi arkadaşlar.
Yok hocam.
Tamam. Siz de birkaç soru çözüp ders bitirelim. Çünkü millet sırada bekliyor arkadaşlar. Şimdi bak ilk soru harikulade. Ben bunu bekliyorum arkadaşlar. Bak, anlamadım diyen adam anlamadım desin bakın. Ben bunu inşallah sınavda bekliyorum arkadaşlar. Zaten bak bu MEB'in kitabından aldım. Gençler. MEB'in kitabında var. Çok güzel bir soru. Bir DNA'nın bakın tek zincirinde ele alınan 9 nükleotit bir parçası diyor bakın. Neymiş abi? 5 üstü bakın 3 üstü şeklindedir. Aşağıda verilen tek zincirlerden hangisi bu orijinal parça ile beraber çift sarmal DNA olur? Yani benim abi bu 5 üstünün abi karşısına bak ha, iyi dinle beni şimdi. Bu 5 üstü bak burası 3 üstü değil mi abi? Ne var burada? Adenin var. Bak yazıyorum abi. Timin var. Sonra abi bir dakika. Aşağısına yazdık ya. Burada arkadaşlar bakın olay şu. Benim abi DNA'mın şurada abi bak çiziyorum abi daha. Şurada mesela bakın burası 5 üstü, şurası abi 3 üstü. Bakın şurada. Ne var burada? A var. Ne var abi burada? T var. Ne var? G var. S var. Bakın yine G var. Bakın yine G var. Yine S var. Yine A var. Yine abi ne var abi? T var. Arkadaşlar şimdi bu eski zincir değil mi? Bu kalıp. Biz bunu orijinalini mi arayacağız? Biz bundan orijinal sentezini yaparken okuduğumuz zincir bakın bu değil mi? 3 üstü zincirinden okuyacağız. Bu taraftan okuyacağız arkadaşlar. Bu taraftan okuyacağız. Yeni abi zincir sentezini yaparken de bu tarafa doğru yapacağız. Ve yeni zincir bak daima 5 üstü 3 üstü yönünde olması lazım. Otomatikman arkadaşlar baktığım zaman bak hepsi dikkat bak 5 üstü var gördünüz mü? Bak adam burada söylemiş. Ama sentezi burada yapacağım için timinin karşısına adenin gelecek. Başında adenin olmayan bakın gidiyor bak şu gidiyor bak. Şu gidiyor bak bu gidiyor abi gördün mü? Çünkü yeni sentezi ben daima 5 üstü üstünde yapacağım için o zaman buradan başlıyorum senteze. Buradan başlamıyorum bak. Buradan başlamıyorum. Buradan başlıyorum. Timinin karşısına adenin gelecek. Bak ne yaptı abi? Direkt B ve C'ye kaldık. Adenin karşısına abi kim geliyor? Timin geliyor arkadaşlar. Bak AT devam ediyor zaten. Sitozin karşısına guanin geliyor. Bak ATG. Bakın ne oldu sorunun cevabı? Bursa abi. Bunu anlamayan var mı abi? Bak ben bunu bekliyorum inşallah. Çok da güzel bir soru olur. Basit ama güzel bir soru arkadaşlar.
Eski zincirin 3 üssü 5 üssü yönünde. Yeni sentezimizi bakın 5 üssü 3 üssü yönünde yapıyoruz. Ve buradan başlıyoruz. Sağdan başlıyoruz. 3 üssü yönünden başlıyoruz. 3 üssüden başlayıp timinin karşısında adenine geçiyoruz. Buradan başlamıyoruz bakın. Buradan başlamıyoruz. Böyle bir dünya yok. 3 üssüden başlıyoruz. Çünkü sentez 5 üssü 3 üssü yönünde doğru gerçekleşecek. Burada bir sıkıntı var mı arkadaşlar?
Yok hocam, çok güzel soru.
Tamam. Aynen. Ben de çok beğendim bu soruyu. Bekliyorum inşallah. Alttaki soruya geçelim arkadaşlar. Bakın DNA ligaz enzimimiz ne yapıyor hatırlarsanız? DNA ligaz bakın şu hani DNA'mızda hani şöyle kesikli abi Okazaki parçalarımız vardı ya. Onlar ne yapardı bu adam? Birleştirirdi arkadaşlar. İşte burada DNA ligazın görevini sormuş. Uzayan yeni DNA koluna nükleotit eklemek. Bir defa bu nükleotit ekleme işini arkadaşlar DNA polimeraz yapıyor. Haberiniz olsun. Tamam mı arkadaşlar? Kim yapıyormuş bunu? DNA polimeraz yapıyor. DNA sentezinde yağ oluşturmak. Bunu geçeceksin. DNA açılıp replikasyon çatalını ortaya çıkartmak demiş. Bunda helikaz yapıyordu. Bakın D şıkkına bakın. Kesintili sentezlenen iplikte DNA parçalarını birleştirmek. Direkt sorunun cevabı. Diyarbakır arkadaşlar. Tamam mı? Kafamıza yattı mı bu?
Yattı hocam, zaten en başta demiştiniz cevabı.
Aynen kardeşim, aynen. 27'ye geçelim sizinle. Bakın DNA yapısıyla ilgili demiş. Hangileri doğrudur? DNA için konuşuyoruz. Nükleotit sayısı kadar pentoz bulundurur. Bir kere hatırlarsanız ben ne dedim size? Nükleotit sayısı, bakın dersin başında söylemiştim. Organik baz sayısına eşittir şeker sayısına eşittir fosfat sayısına demiştim. Bakın burada nükleotit sayısı kadar pentoz bulundurur. Doğru söylüyor bu adam. Nükleotitler fosfoester bağlarıyla birleşerek zincir yapısını oluşturur. Bu da doğru bir cümle değil mi arkadaşlar? Hatırlarsanız. Bakın mesela şu yukarıdaki adeninle alttaki timin birbirine nasıl bağlanıyordu arkadaşlar, değil mi? Şöyleydi ya bakın. Şöyle bakın şurada bir bağ kuruyor. Fosfodiester bağını kuruyorsun. Buna da bir artı diyoruz. Yine bak adenin nükleotitleriyle timin nükleotitleri arasında üçlü diyor. Bakın burada yanlışlık var işte. Adenin timin arasında ikili, guanin arasında arkadaşlar üçlü olması lazım. Onun için arkadaşlar ne yaptık? 3'ü eledik. Sorunun cevabına 1-2 dedik arkadaşlar. Kafamıza yattı mı bu da?
Yattı hocam bu da.
Tamam o zaman. Arkadaşlar bakın şu soru arkadaşlar direkt daha önce arkadaşlar YGS'de soruldu, haberiniz olsun. Geldi bu. İşte bu arkadaşlar kapsül geninin alakalı sorusu. Hani pnömoni bakterisi işte zaten neden olmaktadır. Bu bakteriye ait farklı formların faaliyete edilmesiyle elde edilen sonuçlar aşağıdaki tabloda verilmiştir.
Sadece bu deney sonuçlarına göre aşağıdaki verilen hangisi söylenemez? Bak kapsül verdik, fare enjekte ettik, fare yaşıyor. Kapsülü verdik, fare öldü. Isıttık verdik, fare yaşadı. Beraber verdik, fare öldü. Ölü kapsüllü bakteri hastalık yapmaz. Doğru söylüyor bakın. Isıttık ya abi. Isıttığımız zaman ne oldu? Fare yaşadı. Ha demek ki ne yapmıyor bu adam arkadaşlar? Yapmaz diyor. Doğru söylüyor. Bak biz söylenemezi arıyoruz. Kapsül bakteri hastalık yapmaz. O da doğru söylüyor abi. Ölü kapsüllü bakteri kapsül bakteri etkilemez demiş. Abi etkiliyor mu etkilemiyor mu arkadaşlar? Etkiliyor mu etkilemiyor mu arkadaşlar? Burada bakın
Bir saniye hocam.
bak burada mesela arkadaşlar ölü kapsüllü bakterinin arkadaşlar genini adam almadı mı kendisine?
Etkiliyor hocam, ölüyor işte.
He? Etkiliyor mu?
Etkiliyor.
Abi ölü nasıl etkilesin mübarek? Ölü etkiler mi? Gen etkilemiş oluyor orada. Kapsül bakteri etkiler diyor. Orada gen demesi lazımdı. Lütfen kelimelere dikkat ediyoruz, tamam mı? Peki kapsül olan bakın şu bakteri. Bakın kapsüllü olabiliyor mu? Aynen form değiştirebilir. Bak E şıkkına bakalım. Kapsüllü ve kapsülsüz bakteri ısıtıp fareye enjekte edecek olursak fare yaşar demiş arkadaşlar. Bir dakika bir dakika. Sorunun cevabı Ceyhan. Ceyhan tamam. Kerim sen miydin az önce konuşan?
Evet hocam.
Tamam etkiliyor etkiliyor. Doğru söylüyorsun. Tamam. Ama o etkilemeyi şöyle abi kendisi de gen üzerine konuşuyor. Ama doğru. Gen de kendisine ait etkiliyor. Fakat E şıkkı neden yanlış onu söyleyeyim arkadaşlar. Neden doğru? Bakın kapsüllü ısıttık değil mi abi? Bakın kapsülü ısıttık. Isıttığımız zaman bakın bu adam ölüyor abi.
Hocam fare yaşar demiş zaten orada. Yukarıda da ölüyor diyor.
Evet evet doğru söylüyorsun işte. Fare yaşıyor abi. He? Bir daha söyle.
Yukarıda ölüyor diyor, aşağıda yaşar diyor.
Yok bu E şıkkı yukarıdan bağımsız bir yorum olarak çıkartılmış. Bak iyi oku E şıkkını bak.
Ha,
Bir daha söyle bak. Şuradan sileyim. Bak iyi oku. Diyor ki adam kapsüllü ve kapsül bakteri ısıtılıp fareye bak dikkat et ikisini de fareye ısıtarak veriyor adam bak. Kapsüllüyü de ısıtıyor, kapsülü de ısıtıyor. Yani ikisini de öldürmüş oluyor. Fare verirsek fare ne yapar o zaman? Yaşar abi. Bunda sıkıntı yok. Bu doğru, tamam. Anlaştık mı?
tamam hocam.
Evet. Son soru. Hadi ders bitirelim. Şimdi bak ne diyor? DNA molekülünde bulunan nükleotit ve guanin sayısının bilinmesiyle. Hemen abi şöyle bir DNA çizelim. Diyor ki nükleotit ve guanin sayısını biliyormuşuz. Atıyorum nükleotit olsun abi 1000 olsun. Guanin sayısı kaç abi? 300 guanin olsun. Tamam. Şimdi tek zincirdeki pürin baz sayısı. Bak abi bunu bilemezsiniz. Yani guanin, bakın sitozin, timin, adenin. Yine bak bunun kaç sitozin gelecek, guanin gelecek. Ondan sonra adenin gelecek abi, timin gelecek abi. Burada tek zincirde abi ne olduğunu bilemeyebilirsiniz. Tamam mı arkadaşlar? Bak tek zincirdekini bilemeyebilirsiniz. Peki şuraya girelim arkadaşlar. Şuraya pürin bazlarının toplam nükleotit sayısı oranı. Bir defa pürin bazları A artı G değil mi arkadaşlar?
Toplam nükleotit A artı G artı T artı S. Bu oran daima kaç eşit abi? 1 bölü 2. Yani burada hiç nükleotit vermese bile ben bunu zaten çıkartabilirdim. Çünkü pürinler, pürin bölü pirimidin hatırlarsan 1'i veriyordu ya. Pürinler tamamının arkadaşlar oranı 1 bölü 2'dir. Bunu ben ne yapıyorum? Bulabiliyorum arkadaşlar. Yine DNA'nın tamamındaki deoksiriboz sayısı, hatırlayın ne kadar nükleotitimiz var? 1000 tane mi? O zaman 1000 tane de arkadaşlar ne vardır? Deoksiriboz şekeri vardır. 1000 tane arkadaşlar nükleotit, ondan sonra arkadaşlar 1000 tane nükleotit bulunduğuna göre ve her nükleotit deoksiriboz şekeri lazım olduğuna göre arkadaşlar o zaman ben bunu da bilebilirim. Sorunun cevabı ne oldu başkan? 2 ve 3 olmuş oldu arkadaşlar.